Tefekkür-i mevt. Ölümü tefekkür etmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, dünyanın faniliğini hiç unutmazdı. Şöyle buyururdu: Ahirete göre dünya, sizden birinizin parmağını denize daldırmasına benzer. O kişi parmağının ne kadarcık suyla döndüğüne baksın. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle der: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hasır üzerinde yatıp uyumuştu. Efendimiz uyandığında o hasır mübarek vücudunun yan tarafında iz bırakmıştı. Biz, ya Resulallah, sizin için bir döşek edinsek dedik. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, benim dünya ile ne alakam var ki? Ben bu dünyada bir ağacın altında gölgelenen, sonra da bineğine binip orayı terk eden bir yolcu gibiyim buyurdular. Bera radıyallahu anh anlatıyor. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle bir cenaze teşyiinde bulunmuştuk. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabrin kenarına oturup ağladılar. Öyle ki gözyaşlarıyla toprak ıslandı. Sonra da, ey kardeşlerim, işte hepimizin başına gelecek olan şu ölüme iyi hazırlanın buyurdular. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ümmetini tefekkür-i mevte teşvik ederek şöyle buyururlardı: Ölümü çokça hatırlayın. Çünkü ölümü hatırlamak insanı günahlardan arındırır. Dünyaya karşı zahit kılar. Eğer zenginken ölümü düşünürseniz, sizi zenginliğin afetlerinden korur. Fakirken tefekkür ederseniz, hayatınızdan memnun olmanızı sağlar.
Ölümü ve öldükten sonra ceset ve kemiklerin çürümesini hatırlayın. Ahiret hayatını isteyen, dünya hayatının süsünü terk eder. Kim ölümü çokça hatırlarsa, Allah onu sever. Bir sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, müminlerin en akıllısı kimdir diye sormuştu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ölümü en çok hatırlayan ve sonrası için en güzel şekilde hazırlık yapanlardır. İşte gerçek akıllılar bunlardır buyurdular. Bu sebeple tasavvuf erbabı her gün bir müddet ölümü tefekkür ederek ruhlarına manevi zindelik katarlar. Bu tefekkürden aldıkları canlılık ve heyecanla yanlış ve boş işlerden sakınır, daima faydalı işler yapmaya ve bol bol salih ameller işlemeye gayret ederler. İnsana ölümü hatırlatan en güzel vesile ise kabir ziyaretidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ben size kabir ziyaretini yasaklamıştım. Artık şimdi ziyaret edebilirsiniz. Çünkü kabir ziyareti size ahireti hatırlatır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Baki kabristanındaki ashabını ve Uhud şehitlerini sık sık ziyaret ederdi. Hz. Ayşe radıyallahu anha validemizin ifadesine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kendisinin yanında kaldığı her gecenin son kısmında Baki kabristanına gider, oradakilere selam verip dua ederdi. Hatta bir gece Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e gelip, Rabbin Baki ehline gidip onlar için istiğfar etmeni emrediyor buyurmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hemen bu emre icabet edip Cennetül Baki'yi ziyaret etmiştir. Abdullah bin Ebi Ferve radıyallahu anh şöyle anlatır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'daki şehitlerin kabirlerini ziyaret etti ve şöyle buyurdu. Allah'ım, kulun ve peygamberin bunların hakiki şehit olduğuna şahitlik eder. Ve kıyamete kadar kim bu şehitleri ziyaret eder de selam verirse, onlar da o ziyaretçinin selamına karşılık verirler.
Tabiinin büyüklerinden İmam Şa'bi rahmetullahi aleyh şöyle der: Ensar'ın yakınlarından biri vefat ettiğinde sık sık kabrini ziyaret eder, yanında Kur'an okurlardı. Şunu da bilhassa ifade etmek gerekir ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ibadet hayatını teşkil eden her hususta devamlılık esastı. O sallallahu aleyhi ve sellem az da olsa devamlı yapılan ibadetleri sever ve amellerin Allah Teala'ya en sevimli olanı az da olsa devamlı yapılanıdır buyururdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ibadetleri hayatının her sahasına ahenkli bir şekilde yayılmıştı. Onun ibadetlerine nazar edildiğinde sanki hayatında başka bir iş yapmamış, sadece ibadetle meşgul olmuş zannedilebilir. Yaptığı hizmetlere bakıldığında ise ibadete vakit bulamadığı düşünülebilir. Fakat Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, dünyevi hizmetlerini aksatmadan en mükemmel şekilde yerine getirdiği gibi, ibadet hayatını da en üst seviyede devam ettirmiştir. O hem Allah'ın gönderdiği dini çok büyük zorluklarla insanlara tebliğ etmiş, vahyin izaha muhtaç kısmını söz ve fiilleriyle şerh etmiş, gece gündüz ibadetlerine titizlikle devam etmiş, hem de ailesiyle ilgilenmiş, fukaranın dert ortağı olmuş, matemlerin civarında bulunmuş, ümmetine en kamil bir şekilde rehberlik etmiş, kuvvetli ve sağlam bir devlet kurmuş, krallara elçiler gönderip onları İslam'a davet etmiş, elçiler kabul edip ikramlarda bulunmuş, ordular sevk ve idare etmiş, Allah'ın dinini tebliğde önüne çıkan engelleri ortadan kaldırmak için fedakarca mücadele etmiştir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, hiç kimsenin muvaffak olamayacağı kadar ağır olan günlük vazifelerini eksiksiz olarak yapmakla birlikte, dağ başlarına çekilerek kendilerini Allah'a vermiş insanlardan daha mükemmel bir şekilde Allah'a kulluk ve ibadet etmiştir. Bunun neticesinde ise merhamet, şefkat, affedicilik, hilm, tevazu, cömertlik, hizmet gibi ahlak-ı hamidenin en yüksek misallerini sergilemiştir.
Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin güzel ahlakına dair misaller saymakla bitirilemez. Bu hususun tafsilatı için Faziletler Medeniyeti isimli eserimize müracaat edilebilir.